Ne oldu kedicik? Yine o ağacın tepesine tırmanmış. Miyav miyav tiyatroya bak. Oh, yine aynı çift. Kadriye ve Fuat Avni Orhon'un kedisi. Manzarada değişiklik yok. Ve videoyu açar açmaz yayınlamaya çalışıyoruz. Diye buradan geldi. <laughs> Pişt, Kadriye Orhon'un kedisi. Hureyre Özdemir'in kedisi. Kesin lan şunu. <laughs> Yusuf diyorlar. Çevireyim. Yusuf dışarı çık. Takıntılı gör, şüpheli görün. Takıntılı görün be. Bizi kov hayvanlara zalim gözük. Orhan Seyfi Orhon tuzağı.